Herkese selamlar, saygılar. Bim aktüel ürünleri bu salı yani yirmi dokuz Mart'ta neler var? Bu hafta Bim indirimlerine gelin birlikte bakalım. Küsuratları yuvarlayıp hızlıca geçeceğim. Vaktinizi almayayım. Dost tam yağlı beyaz peynir iki kilo seksen beş lira. Of çay hazine serisi siyah çay bir kilosu otuz dört T L. Tat domates salçası kavanozunda bin yedi yüz gram otuz lira. Saban markasından nohut iki buçuk kilosu kırk üç T L. Videonun başında beğen butonuna basıp abone ol butonuna da basabilirsiniz. Zile işaretine tıklayıp tümünü seçerseniz yaptı, yapılan her gerçek resmi katalog videosundan haberiniz olur. Bağcı kuru sele siyah zeytin dört yüz gram on dokuz lira. Cardella makarna da beş yüz gramlık dört yirmi beş. Saban pilavlık bulgur iki buçuk kilogramlık yirmi bir T L. Dost yarım yağlı yoğurt beş kilogramlık plastik kovasında otuz yedi elli. Bu salı Bim'de Pınar yarım yağlı süt dörtlü bir litrelik paketi otuz yedi lira. Destan baharat çeşitlerinde de farklı farklı baharatlar var, on yedi T L tanesi. Marmara Birlik siyah zeytin dokuz yüz elli gramlık kutusunda otuz sekiz lira. Yeni gelen takipçilerimiz, abonelerimiz, vefalı dostlar hoş geldiniz diyelim. Doktor Oetker onlu hamur kabartma tozu onlu vanilin seti on iki T L, toplam yirmi tane ürün. Kerem Labne biliyorsunuz, Kerem markası Bim'de oluyor. Üçlü paketi yirmi sekiz lira. Tat Bahçe salatalık turşusu bir kilogramlık on T L. Pasta Veneta makarna ama diğer makarnalardan daha farklı, sebzeli, tam buğday unlu filan sekiz T L. Birma margarin iki yüz elli gramlık klasik e, margarin gramajı dörtlü paketi otuz T L. Aknaz'dan tam yağlı bakraç peyniri bir kilo, bu hafta Bim'de neler var diyenler için elli T L yeni ürünler arasında. Tariş harnup ve hurma pekmezi bin üç yüz gram tane fiyatı otuz beş lira. Bol Bol markasından kahvaltılık sos acı ya da tatlı on üç lira, yaklaşık yarım kiloluk. Efsane markasından baldo pirinç beş kilogramlık altmış üç T L, kilosu on üç liraya geliyor. Saban kırmızı mercimek iki buçuk kilogramlık kırk bir lira. Sizler bakliyat alışverişlerinizi nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Marketten kapalı am-, kapalı ambalajda mı yoksa aktarlardan açık mı, marketlerden açık kilo usulü mü? Yorumlarınızı bekliyorum. Ekmecik sebzeli yumurtalı erişte yarım kilosu on iki lira. Namet dana kangal sucuk üç yüz gram yirmi sekiz T L. Sahan beyran çorbası üç yüz otuz gram yirmi lira arkadaşlar, Gaziantep'ten sofralarınıza diyor. Aknaz tam yağlı tost peyniri iki kilosu doksan T L.
Serel çifte kavrulmuş tahin bir kilogramlık elli lira. Ve bakıyoruz arkadaşlar neler var. Indomie Noodle onlu paketi ister tavuklu ister körili yirmi yedi lira. Sahan kuru patlıcan dolma dört yüz elli gramlık otuz altı T L. Destan isot ya da kırmızı pul biber dört yüz elli gram yirmi üç lira. Tat ketçap mayonez ikilisi var. altı yüz elli gram ketçap beş yüz altmış mayonez yirmi beş lira çift fiyatı. Ve bakıyoruz arkadaşlar Sek rulo kaymak yüz elli gram on beş T L. Lezita sucuk ve mozzarella dolgulu çıtır piliç topları üç yüz gram on sekiz lira. Serel gurme tahin üç yüz gram yirmi üç T L. Nescafe klasik kahve ve beyazlatıcı set iki yüz gram her biri kırk T L. Bu arada beğen butonuna basmayı unutmuyorsunuz değil mi? Sizlerin destekleriyle büyüyoruz. Bir beğeni basmayı çok görmeyin. Çok sağ olun. Danet dana füme kavur, e, kaburga on dört lira. Bimboğa çiçek balı bir kilogram elli T L. Seymen reçel çeşitleri bir buçuk kiloluk portakal ya da karışık narenciye reçeli otuz beş lira. Hünnap keçi boynuzu özü altı yüz seksen gram yirmi sekiz T L. Marmara Birlik kırma yeşil zeytin on yedi lira dört yüz gram. Torku sade ve kakaolu helva yarım kiloluk tane fiyatı tabii ki yirmi üç lira. Ekmecik çorbalık yumurtalı erişte yarım kilo on T L. Ve bakıyoruz sahan içli köfte üç yüz elli gram Gaziantep usulü yine otuz altı T L. Gerçekten keşke olsa da yesek. Aknaz tam yağlı dilimli tost peyniri bir kilo altmış lira. Altın Kılıç laktozsuz kefir bir litre on elli. Ve bakıyoruz arkadaşlar Altın Kılıç çikolatalı kayısı keten tohumu iki yüz elli mililitre beş lira. Başka neler var arkadaşlar? Banvit tütsülenmiş çedarlı piliç iki yüz elli gram on beş T L. Ve başka arkadaşlar Aytaç şipşak piliç dilimli sucuk elli gram üç elli. Şipşak yöresel yemekler analı kızlı ve yuvalama. Tabii ki bunların tane fiyatı yirmi beş lira. Danet dana dilimli salam yüz elli gram on dört T L. Polonez hindi füme iki yüz gram on altı lira. Bu arada e, takipçimiz Zeynep Hanım da hatırlatmış. Resmi katalogdan gerçek gelecek ürünler arkadaşlar bunlar. Tahmini şeyler değil yani. Cupido şirinler pirinç patlağı yirmi altı T L. Nescafe karışım kahve on altılı, bir de yanında bardak hediyesi de var. yirmi üç lira. Çünkü YouTube'da birçok kanal var indirimle alakalı. Ee, bazıları tahmini yapıyor. Farklı ürünler yer alıyor. Biz marketlerin resmi kataloğunda ne varsa bir nevi haber veriyoruz sizlere. Detaylı bilgiler marketlerin resmi sitelerinde var. Ekmecik simit dörtlü on T L. Çıtır tat fıstıklı soğuk baklava cevizli köy baklavası otuz lira. Akdo sade dondurma altı yüz seksen mililitre yirmi beş elli. Tadelle çikolatalı gofret beşli paketi on T L arkadaşlar, yine bunun da fiyatı. Pink Panda vanilyalı pembe gofret dörtlü on beş lira ve Bruno muz aromalı bisküvi yedi T L.
Karina, şimdi Alman çikolatası da var. Almanya çikolatası. Bunlar mesela yirmi yedi lira iki yüz gram. O yüzden fiyatları biraz daha yüksek gelebilir. yüz gramlık on dört lira. Karina üzümlü fındıklı çikolata. Bu da Almanya çikolatası on dört T L. Toybox oyuncaklı sakız sekiz lira. Fiskat yer fıstıklı kurakan dörtlü sekiz T L. Bim aktüel ürünlerinde Swiss Alps sütlü çikolata yüz gram. Bunun da fiyatı on dört lira. İzlediğiniz ve beğen butonuna bastığınız için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.